Bak. Ama bu parayı bir kişi alabilir ya da ikiye bölünebilir. Ben size soru soracağım. Soruyu ilk kim bilirse ona balonu atıyorum. Balonu patlatabilirse 100 lirayı alır. Okey?
Okey.
O zaman Ayla isim.
Ayşe.
Ha, başladı mı hemen?
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Balonlara bakıyordum bir bok var mı diye.
Allah Allah.
Hı. Ne var oğlum?
B ile şehir.
Balıkesir.
Balık. <laughs>
Ha, geç. Patlamadı. Geçti.
Patlamadı, bana
Geçti.
Tamam.
vereceksin yüzü.
Ha ha.
Hayır, soru geliyor. Başka şehir.
Bak bak hoppa.
Başka şehir.
Ben sana yine hoppayı sorarım.
T ile hayvan.
Tavşan.
Ah. Yok.
Ha, para var içinde.
Beni koydu vallahi. Para olsun yeter ki.
Ayla hayvan.
Hayır. Ha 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 ha.